Herkese günaydın. Kasabanın son doğum günü patlamasından baharatlı haberlerimiz var. BB, doğum günü partisinde spor ışığını çaldı. İçkilerle biraz cömert. Gecenin en önemli anları. Postate Casbe ve Yore ile halka açık bir sevgi gösterisi. İ9'da görünüyor. Partiyi düşünerek mutluluk okuyor. Yore, doğum günü pastasını kesip kutlamada kesinlikle muhteşem görünüyordu. Doğum günü patlaması gözler için bir ilk oldu, özellikle de hayranlarınız için. Varres geri durmadı ve sevgisini ifade ederken biraz ağladı. "Hey you, sen hayatımızdaki tek aşkımsın, Barış." Herkesi bir şekilde terk ettiğini ilan etti. Fotoğrafta görülen çift K bugün medya dünyasında viral oldu. Hayranlar güzel çiftlerini hareket halinde görmenin heyecanını paylaşmanın keyfini çıkarıyor. A, B, S, T ve G fotoğrafı. Talk of the Town ve internette. Aşk dolu MS. Hayranlardan gelen olumlu tepkiler ve yorumlarla dolup taştı. Şimdi sizden duymak istiyoruz. Bu konudaki düşünceleriniz neler? Dayanıklı çiftin sevgi gösterisi. Aşağıdaki yorum kutusuna görüşlerinizi bırakın ve tartışma başlasın yorumlar. FR'da ve herkesin B ve Y'nin manşet yapması hakkında söyleyecek bir şeyi var gibi görünüyor. Kalp emojilerinden karşılaşma sözlerine doğru hareket ediyor. Hayranlar bu güzel çifte olan sevgilerini gösteriyor. Halkın var ve Yur'un sürekli çiçek açan aşk hikayesini beklediği açık. Varus sadece sosyal medyayı altüst etmekte kalmadı, aynı zamanda tartışma ilerledikçe dünya çapındaki hayranların kalplerini ısıttı. Bir şey kesin, Bar ve Yu'nun izlenmesi gereken çift oldu. Bu büyüleyici aşk hikayesi hakkında daha fazla güncelleme için geri dönün ve şehirdeki en son haberler için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.